Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Chery'nin yakıt tüketiminden bahsediyor olacağız. Yüzdeliklerden o yüz kilometreye kaç litre yaktığından bahsediyor olacağız. Hangisi anlık tüketimi, orta, ortalama tüketimi doğru ve veri veriyor, ondan bahsetmiş olacağız. Ee, özellikle yeni Chery alacak olan arkadaşların en çok kafasını karıştıran konu e, yakıt tüketimi ne kadar olduğunu, kaç litre yaktığını. E, ben e, şehir içerisinde e, yaklaşık yirmi kilometre hızla e, kullandığım o, bu araçta dokuz nokta üç yakıt tüketimi var şu anda arkadaşlar. E, yani yüz kilometrede dokuz litre e, yakıyor şehir içinde bu arkadaşlar. Şehir dışında daha tecrübe edinmedim. Muhtemelen altı, altı buçuk, yedi görecektir. Ee, diğer bir konu ise ortalama yakıt tüketimi ile e, anlık yakıt tüketimi arasındaki e, fark. Şu anda gördüğünüz yedi nokta dört e, ortalama yakıt tüketimi beş nokta, yani alt, yaklaşık altı kilometre yol gelmişim. yedi nokta dört. Ne yazık ki burası doğru veri vermiyor bize. Çünkü baktığım zaman daha sekizin üstüne çıktığını ben görmedim anlık tüketimin. E, böyle durumlarda e, ortalama yakıt tüketimin e, sekiz yüzün üstüne çıkmaması gerekiyordu. E, uzun yol falan da yapmam. Sadece e, şehir içinde kullandım. E, o yüzden e, ne yazık ki e, anlık tüketim yedi nokta dört e, sizi e, yanıltmasın. Doğru olan veri dokuz nokta üç e, yakıt tüketimidir. E, araçlarını yeni alacak olan arkadaşlar ya da yakıt tüketimine bak bakacak olan arkadaşlar e, ortalama yakıt tüketimini e, baz alırsa e, daha doğru sonuca varmış olacak. Hani peki hangisi daha doğru olduğunu nasıl e, karar verdiniz? Çünkü e, aldığım yakıt e, bir depoyla yaklaşık beş yüz kilometreye kadar filan yol gidiyorum. E, bir depoda beş elli elli litre e, yakıt alıyor. E, yani hesaplar birbirini tutuyor. E, dokuz nokta üç, dokuz nokta dört ortalama yakıt tüketimi e, doğru e, sonucu veriyor şu anda.